Çocuklukta kişinin cinselliğine yapılan eleştiri dirençli kiloların oluşmasına sebep olabilir. Eğer bir kız çocuğu babasından, dedesinden, hatta sokaktaki bir bakkaldan kız çocuğu olarak dünyaya geldiği için bir ima, bir söz, bir düşünce işider, duyar, hissederse kendi cinselliğiyle kötü düşünce onun duygularını kasık bölgesine hapsetmesine sebep oluyor. Çünkü o istenmeyen bir cinste dünyaya gelmiştir. Abisinin daha önemli olduğu vurgulanmıştır ve o bunların hepsini hissetmiştir. Zamanla bu kız çocuğu kilolarıyla baş edemeyen birine dönüşüyor. Bir genç bayana dönüşüyor. Ve bu şekildeki kilolu insanlarda alt beden üst bedenden iki beden daha büyük oluyor. Aslında bu kız çocukları çok öfkeli oluyorlar ve bu öfkeyi, volkan gibi olan bir öfkeyi kasık bölgesine hapsetmiş oluyorlar. Ve bu onların geleceğinin farklı bir yol almasına sebep oluyor. Her zaman tüylenmeyle, kilolarla mücadele edilen, aknelerle mücadele eden bir kız çocuğu ve kadın olarak ortaya çıkıyorlar. Aynı zamanda evlenebilmeyebilirler. Çünkü kadın olarak kötü olarak tanımlanmışlarsa evlilik planının da bozulmasına, aynı zamanda evlendikten sonra çocuğunun olamamasına da sebep olabilir. Bu istenmeyen, sen niye kız çocuğu olmadın diye yüzüne vurulan, söylenen, duyulan erkek çocuklarında da olabilir. Fark etmiyor. Ve bu şekilde olan kilolarla mücadele zamanı bunu söyleyen kişinin, istenmeyen kişinin duyduğu bir babaysa bu, anne ise onunla konuşması, içten konuşması, helalleşmesi çok önemlidir. Çünkü affedilen zaman vücutta oluşan kalbin yumuşaması insan enerjisini o kadar yükseltiyor ki vücutta biriken o duygu blokajları hepsi sindirilmiş, çözülmüş oluyor. Ve ben çok rica ediyorum, eğer bir baba bunu yapmışsa, belki istemeden yapmıştır.
Belki farkında olmadan yapmıştır. Kız çocuğuyla görüşmesi, bunu konuşması, helalleşmesi çok önemlidir. Çünkü yarın onun kızının bir problemi olduğu zaman hayatında sağlığı ve ailesi, aile durumunda bir bozukluklar, hoşa gelmeyen, hoşa gitmeyen haller olduğu zaman o da mutlaka üzülecektir ve çaresiz kalacaktır. Hatta bu konuda baba ben cinselliğimi değişmek istedim diyen bir kız evladıyla, danışanımla görüşmüştüm. Babasının hep abisiyle vakit geçirmesi, hep onu görmesi, bu kız çocuğu babasının yanında olsa bile o da imrenerek babam benimle de abimle yaptığı gibi spor yapsa, abimi götürdüğü gibi beni de dışarılara götürse diye hep imrenmesi ama görülmemesi, fark edilmemesi senelerle cinsiyetini değişmek için uğraşmasına sebep olmuştu. Ve iyi ki böyle bir şeyler yapmamış ama sonunda bunu babasına açarak, konuşarak söylemişti. Sen beni göresin diye, ben senin gözünde evlat olarak görüneyim diye ben cinsiyetimi değişmeyi çok istedim baba. Bunun için çok uğraştım diyerek isyanlar ettiğini biliyorum. Gerçekten hala anne babalar bu farkı bilmeden sürdürmektedirler. Ben mutlaka bilmediklerini düşünüyorum. Ve bunun evlatlarına ne kadar zararlı olacağını bilmedikleri için yapıyorlar ve bunu doğru olarak kanıksadıkları için böyle yaptıklarını düşünüyorum. Burada bir ayılalım, silkilenim ve evlatlarımızın hepsinin güzel bir nimet olduğunu düşünerek onlara beraber değer verirsek ve olmuşsa lev ki olmuş böyle bir durum, bunu çözmek, güzelce konuşmak, helalleşmek, affetmek çok önemlidir.